Derya Arms olarak Konya'nın Beyşehir ilçesinde yer alıyoruz. otuz bin metrekare alana sahip bir e, büyük bir alanda hizmet veriyoruz. Aylık otuz bin kapasitemiz vardır. Size özellikle M K on iki I P S C modelimizden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dörtte Tayland'da düzenlenen I P S C turnuvasında Derya Arms olarak ana sponsoruyduk. Orada modelimizi ilk olarak sergiledik ki, e, yirmi kadar yarışmacı bizim modellerimizle orada yarışmaya girerek dereceler elde ettiler. Bu da büyük bir başarıydı. Biz modelimizi Tayland, e, yarışmasından sonra güncelledik. sekiz çalışanımıza I P S C eğitimi verildi ve arkadaşlarımız lisanslarını aldı. Artık dünyada biz de varız demeye hazırız. M K on iki Strike modelimiz. Strike modelimizin en büyük özelliği, bunun iki kamuflajı var. Özellikle bunlar özel kamuflajlar. Ee, örneği yok yani dünyada. E, dipçikte süspansiyon sistemi var. Bu da atışlarda büyük bir kolaylık sağlamaktadır. El kundağının dört tarafında pikatini ray vardır. Kullanıcılar böylelikle tüfeğini modlayarak donanımsal bir şekilde kullanabilirler. Kullanıcılarımızın bize talepleri doğrultusunda modellerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. M K on iki modelimiz sadece, e, I P S C spor dalında değil, shotgun grubunda da birçok versiyonu vardır. Birçok renk versiyonu vardır. E, aynı zamanda M K yirmi modelimizin de aynı şekilde. Kullanıcılarımız çok donanımsal bir şekilde her iki modelimizi de rahatlıkla kullanabiliyorlar. iki bin yirmi dört yılında makine kimya endüstrisinde D Y dokuz tabanca modelimiz satışa sunuldu. D Y dokuz tabanca modelimizin birçok renk versiyonu vardır. altı yüz yetmiş gram ağırlığa, on beş artı bir kapasiteye, on santim bir namlu boyuna sahiptir. Üst sürgü modelleri fazlasıyla mevcuttur. Yine tabancamızı kullanıcılar donanımsal olarak kullanabilirler. Altındaki Picatinny raya lazer ya da fener monte edebilirler. Üstünde Red Dot'ta tercih edebilirler. Melik modelimiz var. Melik modelimiz de makine kimya endüstrisinde üç ay içerisinde satışa sunacağımız bir model. Aynı şekilde o modelimizin de birçok renk versiyonu vardır. Kabzesinde kapak seçeneklerimiz vardır. Modelimiz dokuz yüz yetmiş gram ağırlığa sahip on yedi artı bir kapasitesiyle mükemmel dengeli bir tabancadır. Tabii sadece şarjörlü grubunda değil, yarı otomatik modellerimiz de revaçta. Bunlardan en önde gelenlerden bir tanesi X Tactical modelimiz. altı artı bir kapasiteye sahip. E, modelimizin el kundağı çok farklı bir tasarıma, dipçiği çok farklı bir tasarıma sahip. E, dolayısıyla, e, harika bir ergonomiye sahip. Kullanıcılar aldıkları zaman, eline tüfeği kaldırdıkları zaman hemen benimseyip, e, adapte olabiliyorlar modelimize. E, C R T dört yüz bir pompalı modelimiz. Yine modelimiz çok donanımsal bir şekilde kullanılabilir. Namlusunda üzerinde full Picatinny ray giydirmesi vardır. Ee, dediğim gibi red dot, dürbün, lazer, fener gibi aksesuarlar takılarak çok daha zengin bir şekilde modellerimiz kullanılabilmektedir. Özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Şarjörlü modellerimizde buffer bolt sistem kullanıyoruz. Buffer bolt mekanizmanın arkasında bulunan plastiğe verdiğimiz isimdir. Bu hem darbe emici bir özelliğe sahiptir hem de mekanizmanın kasaya zarar vermesini engellemektedir. Bu bizim patentli bir ürünümüzdür. Bu teknolojiyi ilk olarak biz bulduk ve geliştirdik. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum.